Babaanne son kararın mı? Gelmeyecek misin yani?
Bunu abine ver.
Gel de kendin ver. Ya babaanne inat etme artık. Yıllardır abimin düğün hayalleriyle yaşayan sen değil misin? Hiç kusura bakma babaanneciğim. Çok istiyorsan gelir kendim verirsin. Tamam?
İçmiyorum.
Baba, akşama nikah varmış. Telefonda ağlıyordu kız. Çok üzülmüş vallahi. Hep seni soruyordu biliyor musun?
Bir de telefonda konuştun değil mi onunla?
Ya ben de kızgınım sana yaptıkları için babam. Ama evlat işte, kıyamıyor ki insan.
O bize kıydı ama. Onun adını bir daha anma.
Yalnız dünyanın en saçma hikayesinin içindeyiz şu an. Uğruna terk edildiğim adamlar evleniyor. Fırça bıyıklı benim suratıma bakmıyor.
Yüzü çok güzel değil mi? Tam bir baby face.
Kim o be?
Kim olacak? Tabii ki Doruk.
Ben geldim.
Kızım nerede kaldın sen? Çıldırttın burada bizi meraktan iki saattir. Tuval kafayı yedi, sonra da bize yedirdi.
Ya evlenmek kolay iş mi sanıyorsunuz? Yapılacak bir ton şey var.
Tabii. Flörtü bile beceremeyenler var.
Ee, Murat nerede?
Murat eve takım elbisesini almaya gitti.
Bla bla bla. Çene çalmayı bırakın, olanları dışarı atın, gelini bana getirin. Hadi action. Zaman daralıyor. Sit down.
Azime Hanım, sessizce bir iz bırakmadan kaybolup gitmek isterdim. Fakat oğlumu geride bırakmanın acısı içine çekmişken bunu...
Azime Hanım, sessizce bir iz bırakmadan kaybolup gitmek isterdim. Fakat oğlumu geride bırakmanın acısı içime çökmüşken bunu yapamayacağım. Biliyorum benden nefret edeceksiniz. Biliyorum beni asla affetmeyeceksiniz. Siz de, Nejat da. Bunu sizden isteyemem de zaten. Sizden tek bir ricam var. Ben gidince Murat'a annesinin onu hayalleri için bırakıp gidecek kadar zalim bir kadın olduğunu söylemeyin.
Anne.
Çocuğum için yokluğum yeterince zor olacak zaten. Murat annesini hep anlattığım masaldaki deniz kızı gibi hatırlasın. Hayalleri için sesini feda eden ama sonunda okyanusta bir köpük olup yok olan deniz kızı. Ona öldüğümü söyleyin. Beni kötü bilmesin. Sizden son isteğim budur. Ona benden daha iyi bakacağınızı biliyorum. Ve affedilmeyeceğimi bilsem de sizden özür diliyorum. Leyla.
Yok, açmıyor.
Kaç saat oldu? Bu saate kadar gelmiş olmalıydı.
Aa, bir durun bakalım canım. Telefon sessizde kalmış olabilir. Arabada unutmuş olabilir. Değil mi ama?
Yani. Kerem, Doruk. Nikah memuru gelmiş. Onu oyalamamız gerekiyor. Come on.
Aa, aa, tut, tut, tut. Şimdi bak o gözyaşlarını akıtmak yok. Kuzum bak makyajın bozulacak sonra. Murat gelecek zaten birazdan. Yani sonuçta senin nikah masasında bırakacak hali yok değil mi?
Yani.
Murat, ne oldu oğlum? Yoksa hayata mı bir şey oldu?
Dokunma bana.
Ne diyorsun sen?
Mektup. Bak. Her şeyi yazmış burada.
Kim yazmış?
Annem. Söyle. Susma. Anlat.